Çocuklar merhaba, bugün pusula yapacağız. Pusula için çok az malzemeye ihtiyacımız var. Ufak bir deney olacak bu bizim için. Makas, bant, bir tane kapak, içi boş olabilecek herhangi bir şey de olabilir sizin için evde kapak yoksa. İğne, mıknatıs ve içi su dolu bir kap. Deneyimiz oldukça basit. Ben burada sizin için yönleri de gösterdim. Banttan küçük bir parça keseceğiz. İğnemizi kapağımızın içine bantlayacağız. Çok düzgün bir e, şekil olmasına gerek yok. İğnenin bir kısmı dışarıda kalacak şekilde bantlamanız yeterli. Şimdi çocuklar ben burada iki tane mıknat-, iki tane pusula yaptım. Bir tanesinde mıknatıs sürdüğüm, bir tanesinde sürmediğim var. Sürmediğim iğneli var. Burada sizin görebilmeniz için de batı, güney, doğu ve kuzey işaretlerini de koydum. Normalde şu anda koyduğum mıknatıs sürülmemiş olan. Eğer ben mıknatıs sür, sürseydim kuzeyi göstermesi gerekecekti. Ama şu anda serseri mayın gibi geziyor. Herhangi bir yeri gösteriyor bizim için. Evet. Şimdi iğnenin açıkta kalan ucuna mıknatısı sürüyorum. Şöyle ters koyalım. Bakalım kuzeyi gösterecek mi? Dünyanın çekim alanından ötürü pusulanın daima kuzeyi göstermesi lazım. Evet. Bu pusulamız çalışıyor. Sizler de deneyinizi yaptıktan sonra bana videonuzu gönderin çocuklar. Hoşça kalın.